Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, bilgisayarımızın F P S'ini uçuracağız. E, bu F P S uçuşu için yapmanız gereken şu. U F O F P S test. Biraz gözünüzü ağrıyabilir. En akıcı hangisi? altmış F P S, otuz F P S, on beş F P S. Ben de altmış F P S en akıcısı şu an. Hani sizde de öyledir, hani otuz daha akıcı olabilir. Ben de altmış biraz daha akıcı çünkü altmış F P S'e kadar görebiliyorum ben demektir. Ee, alt tab, hani mesela şöyle yaptığınızda daha hızlı olması için hani ben böyle bilerek koydum. Bunu bir tane yeni açın, klasör şöyle koyun, kötü. Artık oyunda veya bir şeyde alt tab yaptığınızda saniyesine geçecek. Saniyesine geçecek. Yani bu S S D'ler için, hard diskler için geçerlidir. Ben de S S D var, o yüzden ben bu şekilde kullanıyorum. Ben şu şekilde geri aldım. Hani bunu hard disk kullananlar yapabilir. Ee, ondan sonra şuraya güç planını düzenle yazıyorsunuz. Gelişmiş güç ayarları, orayla işimiz bitiyor. Burada büyük ihtimalle sizde e, eğer ellemediyseniz dengeli veya güç tasarrufundadır. Laptopta e, bataryasını sökerek yüksek performansı alıp tamam deyin. Eğer laptopsanız, bilgisayarsanız direkt yüksek performans yapın, geçin, bir şey olmaz. Ondan sonra ee, şey ya gözüme çarptı, rahatsız etti. Şurayı bir tekrar düzenleyip geldim. Bilgisayarımıza giriyoruz. Tabi hani indirilenlerinize girin. Hani burada sizin için önemli bir şey varsa ilk önce onları alın. Hani şu şekilde atın, buradan çıkıyor zaten, benim için yok. Hepsi şurada, e, hepsi şurada mevcut zaten. Hepsi mevcut mu? Değil. Ben de yeni fark ettim. Hemen şurayı şöyle yapayım. Burada benim bir şeyim kalmadı. Hepsini yani burada önemli olanları e, kaldırın oradan. <clears throat> S S D yani artık ne takıyorsanız. Tıklayın bir kez soldaki. Sağ tık, özellikler. Ondan sonra e, burada diski temizle var. Buna tıklayın. Burada size hani belirli bir şey verecek. E, burada hepsini tıklayın.
Hani geri dönüşümünüzde çok önemli bir şey varsa hani buradan geri dönüşümü çekin. Onun için çok da önemli bir şey yoktur. Dosyaları sil. Hemen şöyle iki saniye silsin. Maksimum otuz saniye sürer. Sildi, bitti. Güvenlik, e, güvenlik miydi? Yok ha. Önceki ha, araçlar araçlar. Hemen genelin yanında, hani buraya geldiğimizde hemen araçlar yanında. Burada bunu denetle diyorsunuz. Sürücüyü tara. Ya yirmi beş dakika diyor da maksimum beş saniye. Tabi S S D olduğu için fark ediyor bu hız. Hard disklerde biraz daha yavaş olur. Ee, şunu şu bendeki hard diski, şu S S D sadece. Hiçbir sıkıntı olmadı. Ee, bunu yaptıktan sonra bir son olarak bir de en iyi duruma getiriyorsunuz. Bunların her birini e, denetliyorsunuz. Fakat ben bunları e, yeni format attığım için biraz uzun süre, o yüzden ben şey yapmayacağım. Hani daha yenisini de yaptım. E, altı gün önce falan. Şimdi yapmayacağım. Siz bunları yaptık. Yani hepsini teker teker şuna tıklayın. En iyi duruma getir deyin. Buna tıklayın. Yok. Şunlara tıklayın. En iyi duruma falan getirin. Bundan sonra kapatın. Burayla işimiz bitiyor. Ee, ondan sonra bir saniye. Şöyle sağ tıklayıp burada Nvidia denetim masasına geliyorsunuz. Nvidia denetim masasına geliyorsunuz. Burada e, ilk önce görüntüye gelirsiniz. Burada benim tercih, yani ya şudur size ya şudur. Yani bu değildir. Buna tıklıyorsunuz. Buradan e, böyleyse yani siz zaten en lüks şekilde kullanıyorsunuz. İyi yani fazla F P S almak istiyorsanız şu görüntüde kullanırsınız. İlk düşük F P S istiyorsanız şunda ama kasar. Şöyle en sola çekiyorsunuz, uygula. Bitti. Bak, yanlar zaten birazcık pürüzleşti ama çok da önemli değil. Görüntü ayarları en üsttekinden performans. Ondan sonra üç D ayarları. Buradan gelip e, G P U. Burada bir tane var zaten, hani ikinci, yani iki tane ekran kartınız varsa buradan ikisini kullanmak için seçiyorsunuz. Tamam diyorum, bende bir tane var. E, D S R çarpanları kapatıyorsunuz. Hani bunu ellemeyin, kapalı kalsın. Burası biraz uzun sürüyor, yani bayağı uzun. Ben burayı size gösteriyorum. Kaliteyi yüksek performans. Eş yönünde şunu falan açık bırakın. Hani onların çok da önemli değil, isterseniz kapatın. Maksimum bir veya olmadı iki F P S.
Kapatın. Ee, en sonunda yani her şeyi performansa yönelik yapın. En sonunda en aşağıda önceden oluşturulmuş sanal gerçeklik ee, şey yazıyor. Buna tıklayın bir kere. Bunun ne kadar fazla, bir mi, iki mi, üç mü, dört mü, sekiz mi, ne kadar fazla varsa ona tıklayın. Uygula dediğiniz anda bilgisayarın zaten Terminator'a dönmüş olacaktır. Hani buralarıyla falan şey yapmayın, çok oynamayın. Ondan sonra hani bilgisayarım alta batarken alakası yok diyorsanız son olarak bomba bir şey var. Kişiselleştire geliyorsunuz. Yüksek karşıtlık ayarlar aç. Boom. Artık kasması imkansız. Öyle söyleyeyim yani artık ee, altta battığında kasması hani diyorum ki hani benim bu hoşuma gidiyordu en son S S D almadan önce bu şekilde kullanıyordum. Hani bu renkler hoşuma gitmedi. Gel bro. Bitti. Ben hangisini kullanıyorum? Ee, sarı. Beyaz mı? Hangisini kullandığımı bilmediğim için bir şey de yapamıyorum ki. Evet. Yok, bir şey fark etmedi. Hani bunu biraz kurcalayıp yaparsanız olur. Ee, ha bak şuradan değiştiriyor musun? Yüksek karşıt bir, karşıt iki, ben karşıt siyah beyaz kullanıyorum. Hani bu biraz daha benim hoşuma gidiyor. Hani bu zevk meselesi. Siz de farklı kullanabilirsiniz. Uygun. Ondan sonra kaydet dediğiniz anda biter. Ben eski şeklinde kullanacağım. Hani bu hoşuma gitmiyor. Şu an yani hoşuma gidiyor da çok da önemi yok. Bunları yaptıktan sonra zaten ee, F P S sorununuz kökünden çözülmüş olacaktır. Ortaya koymadan ee, ee, bir de şey var hani S S D kullananların en büyük sorunu, hani ben iki yüz elli gigabaytlık aldım, otuz üç nokta altı gigabaytı e, boş kaldı. Hani ben bunu günü birlik yapıyorum. Arama çubuğunuza geliyorsunuz. Çalıştır diyorsunuz. Yüzde temp yüzde. Bekliyorum yazın. Ee, bunu yazdıktan hemen sonra tamama tıklıyorsunuz. Şöyle bir şey geliyor. C T R L A. Ya ilk önce hani şuradayken C T R L A yapmıyorsunuz. Aşağıya siler komple. Temp dosyasına bir kez tıklıyorsunuz. Sol tık. C T R L A C T R L D. Bunu tüm ayarlı için yapıyorsunuz. Hani bu değiştirme şeyi vardı ya, Nvidia. Bunu kayıt altına alması gerekiyor. Onu silemiyor. Çünkü silerse zaten yaptığımızın bir anlamı kalmıyor. Temp'imizle işimiz bitti. Çalıştır, çalıştır. Bu sefer yüzdeleri siliyoruz. Sadece sırf temp. Bir de buradakilerini siliyoruz. Yine aynı şekilde C T R L A, C T R L D. Kapatıyoruz. otuz üç nokta altı. Hani ben bunu daha on dakika önce falan sildim.
yüz megabayt, on dakikada yüz megabayt şey yapmış, depolamış. Yani bunları yaptığınız hani atıyorum ben ee, nasıl göstereyim size, tıkladım. Bakın ee, tıkladım yani buna kaydetmemiş. Şu an üçüncü bir klasör vardı, onun aklımda değil, onu bir bakayım. Üçüncü klasör veya sonra bakarım. Çünkü onu bulmak kolay değil. Ee, üçüncü klasöre kaydetti büyük ihtimalle. Hani buna girdiğinizde buna girdiğinizde dair bir kanıt şeklinde hani köşeye depoluyor. Ee, onun nedeni ben de bilmiyorum niye depoluyor. Windows'ta hani virüs virüs değil, Windows'ta alakalı. Ee, videomuz bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın.